Profil konusu en önemli, en önemli, en önemli şey. İzleyici, dinleyici, tüketici. Çok özetle büyük dairenin içine aldığımızda müşteri. Analizini siz yapın. Her şeyi üç boyutlu düşünün. Neydi? Zaman dedik, mekan dedik, profil dedik. Bu üç boyut fevkalade önemli. Tek boyutu biliyorsunuz bir tane ölçümüz var. İkide iki tane tahmin edeceğiniz üzere. Üçte bilin bakalım kaç tane. Yanıt 3. Duydun mu? Duymadım. 3 mü? Bir evet. Peki. Başarının formülü bu üçlemeyle ilgili. Bir şeyin sağlam durmasını istiyorsanız üç ayağın üzerine oturtun. Sandığınız gibi insan sağlam durmuyor iki ayağının üstünde. Sandığınız gibi masa da sağlam durmuyor dört ayağının üstünde. Bugün en önemli, en değerli şeyleri üç ayak taşıyor. Kamera üç ayağın üstünde duruyor. Fotoğraf makinesi çünkü zamanı tespit ediyor. O kadar önemli bir işi var ki. Monopoda bakmayın, ona paramız yetmediği için tek bacaklı getirdik. Doğrusu üç bacaklı olandı. Başarının formülü de böyle. Üç unsurdan oluşuyor. Birincisi çalışmak, sıkı çalışmak. Ötekisi dinlenmek ve eğlenmek, bir anlamda hayatın tadını çıkartmak. Üçüncüsü ise okullarda öğretilmeyen, çenemizi tutmak. Bu iş dünyasından gelen bir tecrübe ama iş dünyasından gelen bu tecrübe benim icadım ya da benim iddiam değil. Bu fevkalade değerli bir ustanın lafı. Kim buldu sizce bu formülü? Başarıyı A kabul ettik. 3 tane de bileşeni var. X, Y, Z. Biri çalışmak dedik. Biri eğlenmek, dinlenmek dedik. Diğerine çenemizi kapalı tutmak, lafı lüzumlu ve yeri geldiğinde sarf etmek, icap etmediği müddetçe konuşmamak diye tercüme ettik. Sizce bu formülü ben değil, benden başka biri kim buldu dersiniz? Dünyanın bütün formüllerini itimat ettiği, benimsediği, doğru bulduğu bir usta. Einstein'ın notlarına bakarsanız, hayatını incelerseniz, yaşam boyunca başarı formülü bu. Yazmış. Meşhur formülünü yazar gibi tahtaya yazmış, defterine yazmış, kayıtlara geçmiş. Einstein'ın yolu muhtemelen doğrudur. Tartışacak halim yok elbette. Burada 3 tane eksen var. Bizleri yolda, doğru yolda götüren. Bunların denklemlerini de sizlerle paylaşmıştım. Eğer bu simülasyonu yapmaya kalktığımızda mekan, zaman ve profil demiştik, yola çıkmıştık. Şurada profil, mekan ve zaman dedik. Bütün bunları doğru ve birbirlerine üç boyutlu da hızlı geçtim. Bunların her biri birbirleriyle 90 derece teşkil edecek gibi. Şu açılarla olmaz 3 boyut. 3 boyut 90 derece, 90 derece, 90 derece. Gönye teşkil edecek şekildedir ve 90 derece mükemmelliğin göstergelerinden biri kabul edilir. Bildiğimiz eğitim sistemlerinde ve bütün ezoterik inanç sistemlerinde. Burada 90 derecelerin oluşturduğu bir üç boyutluluktan bahsediyoruz. Bu üç boyutluluğun içinde öncelikle bir Eksenlerimizi oturtmamız gerekiyor. Bu eksenleri oturttuğumuz zaman şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Yapacağımız işi de kendi profilimiz, yeryüzündeki profil, yeryüzündeki mekanlar ve yaşanan zamanlar diye baktığımızda içine de kendi ölçeklerimizde olanı koyuyoruz. Kendi hedeflediğimiz bireyler, kendi tayin ettiğimiz zaman ve kendi belirlediğimiz mekan diye baktığımızda bizimki içine giriyor. İçine girdiğinde ne oluyor? Bu kadar bir şey kalıyor. Etkinlik yönetimi diye bir saattir kafanızı ütülüyorum ya, abartmıyorum. Hakikaten bu kadar. Deryada damla sayılacak bir iş yapıyoruz. Ama bu damlalar deryayı oluşturan damlalar oluyor. Evrende insanların bütün yaşamları içinde insanlık kültürünü ifade edecek küçük lekecikler oluşturuyoruz biz. İnsanlık tarihini yazıyoruz. Şöyle bir konser vardı. Bütün zamanların en iyi olimpiyatıydı. En başarılı yarışmaydı. En muazzam müsabakaydı dediğimiz zaman yaptığımız etkinliklerle bizler aslında insanlık tarihini yazıyoruz. İnsanlık tarihi kocaman sayfalar dolduracaksa biz birer satırıyla katkıda bulunuyoruz. Eğer o ölçeklerde çalışıyor ve yapıyor isek. Tabii bunları yapmak için olmazsa olmazlardan Bible dediğim, kutsal kitap ilan ettiğim bütçe meselesi var. Bütçeleri genellikle cebimizden çıkacak ya da birilerine harcatacağımız paralar diye bakıyoruz. En büyük temel yanılgılardan biriyle yüzleşiyoruz. Çünkü hiç kimse durduk yerde tanımadığı bir insana al cebimdekini, buyur bankamdakini harca diye para çıkartıp vermiyor. Diyor ki insanlar, peki bunu harcayacaksın da bu nereye gidecek ve yerine nasıl koyacaksın? Biz bütçeyi yaparken bir şeyleri harcayacaksak <coughs> bunun yerine muhtemelen de daha büyüğünü, eğer daha küçüğüyse de birkaç zaman diliminde, birkaç paternde ne kadar daha fazlasını koyacağımızı anlatıyor olmamız, izah ediyor ve karşımızdakini ikna ediyor olmamız gerekiyor. Her bütçenin gider kalemleri doğru ama bir de gelir kalemleri olması lazım. Gelmiyorsa bir şeyin gitmesine imkan yok. Sponsoru bulacağız, o bize verecek, biz de harcayacağız. Yok böyle bir masal. Bu bende bile olmayan bir masal. Burada yapacağımız projenin, hayata geçirmeyi düşündüğümüz çalışmanın, oluşturduğumuz bütçenin esas checklist olduğunu unutmayın arkadaşlar. Checklist için genelde şu kanı vardır. Ya eski dosyalara bakalım, bir tane checklist buluruz, o da bizim işimizi görür. Ya da internetten arayalım, Sir Google bu konuda bize yardımcı olur. Bu bir masal, bu bir şehir efsanesi. Çünkü her etkinlik az önce söylediğim gibi kendine özgü biricikliğiyle var olur. Dolayısıyla her etkinliğin kendine ait detayları vardır. Bütçesinde zamanı farklı olacaktır. Belki içeriği aynı olacaktır, mekanı farklı olacaktır.
Bütün bu farklılıklar bütçenin farklılaşmasına sebep olacaktır. En basiti, Antalya'daki otellere Temmuz-Ağustos ayında gitmek isterseniz yüksek sezondur. Şubat'ta gitmek veya Şubat demeyeyim de Ekim gibi, Kasım gibi gitmek isterseniz en düşük sezondur. Biriyle diğer arasındaki fiyat farkı kabasına bakıldığında 5-6 misli bir fark vardır. Bayramlarda uçak bileti almak isterseniz bayram tatili öncesinde Türk Hava Yolları veyahut da Türkiye'nin hava yolları pahalıdır ama başka uçuşlar ucuzdur. Çünkü onlara bayram yoktur. Bize bayram vardır. Bizim için tatil demektir, başkaları için tatil demek değildir. Ama Paskalya zamanı da biz bir şeyi anlamazken anlamsız yere fiyatların yükseldiğine tanık oluruz. Ve deriz ki ya daha geçen hafta baktım 50 liraydı uçak bileti, şimdi ne zaman 450 lira oldu? Zaman değişiyor arkadaşlar. Zaman değiştiğinde, koşullar değiştiğinde bütçe değişiyor. Bütçe değiştiğinde checklist değişiyor. Checklist değiştiğinde de operasyonun niteliği ve niceliği başkalaşmaya başlıyor. Ve burada önemli olan harcanacak paranın yatırım olup olmadığı meselesiyle beraber önümüze kocaman bir risk çıkıyor. Bu riskin ne kadarını göze alabiliriz, ne kadarının üstesinden gelebiliriz kriterimiz olması lazım. Riskin yönetilebilirliği açısından elbette profesyonel destek alıp tekrar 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 yapmamız lazım. Yapmazsak ne olur? Yapmazsak kriz olur. Başımıza gelebilecek tatsız şeylerden biri olur. Kriz hakikaten olması öngörülmeyen şeyler diye tarif ediliyor birçok kaynakta. Halbuki kriz dediğimiz şey zaten profesyonelliğinizi devreye soktuğunuz zaman olmasını öngördüğünüz şeylerin bir bölümüdür. Olmasını istemediğiniz şeyler alt ayrımında barınırlar ama genelde de bir şey ters gidecekse, bir şeyin ters gitme ihtimali varsa gider kuralı çerçevesinde her işte olmasa bile 2-3 işte bir sizi ziyarete gelirler. Bunlarla başa çıkmak konusunda gerçekçi olmak, kendinize inançlı olmak ve iyi bir gözlemci olmak esastır. Seyredenler var mıydı Sherlock Holmes'u? Geçen sene vizyondaydı. Bir sahnesinde Sherlock Holmes ile Watson konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, yemeklerini yiyorlar. Çadıra girip uyuyorlar. Gecenin bir saatinde Sherlock Holmes dürtüyor Watson'ı. Watson diyor, kalk diyor, kalkıyor. Ne görüyorsun diyor. Muhteşem bir gökyüzü diyor. Peki başka ne görüyorsun diyor. Yıldızları diyor. Sana ne söylüyor bunlar diyor. Meteorolojik açıdan yarın havanın güzel olacağını, astrolojik açıdan şu burca girdiğimizi vesaire vesaire sayıyor, döküyor. Sherlock Holmes kızıyor, diyor ki gerçekçi ol, biri çadırımızı çalmış diyor. Bizim yakalamamız gereken bu. Romantizme kaçmadan gerçekçi olmamız lazım. Çadır kaptırdıysak meteorolojiyi, astrolojiyi çözmüşüz. Çok büyük anlam taşıyor.